Tamam ben bakıyorum. Temiz. Hile orada yok.
Ne oldu? Sizin hocanız da mı sizi sattı? Babaanneme söyleyeyim de ikisini de kovsun.
Bizim hocamız çok önemli bir iş olmasaydı asla bizi bırakmazdı.
E peki ne olacak? Hocasız mı başlayacağız?
Kim demiş? Çocuklar, bugün tek hoca benim. Neyim ben ya? İsviçre çakısı falan mı? Her kapıyı açan maymuncuk mu? İskambil destesindeki joker mi? Sanırım hepsi. <laughs>
Yakıştıramadım. Oha, Tayfun 2 gelmiş farkında değiliz.
Tamam. Neyse. Herkes hazırsa ve de hile hurda yoksa başlıyoruz. Haydi bakalım kimler geliyor? Ayberk ve Sinan. Geçin bakalım yerlerinize. Hazır. Çek. Bırak.
İşte bu.
Güzel. İki takımdan da 9'ar puanlık atışlar. Güzel. Sıradakiler hazır. Çek. Bırak.
İşte bu.
Aferin çocuklar. Gerçekten çok sağlam çalışmışsınız. Demek ki neymiş? Çalışınca oluyormuş. Sıradakiler. Haydi bakalım kızlar. Hazır.
Çek. Bırak.
Biz kazandık, biz kazandık.
Mavi Ay 8, Kasırga ise 9 puanlık bir atış yaptı ve 1 puan farkla öne geçiyor.
Elif tatlım, bundan sonra karşıma çıkarken ayağını denk alırsın artık. Aferin.
Tamam ya merak etme. Şimdi sırada İskender var. 10 puan cepte yani.